Arkadaşlar şimdi doksan altı ya doksan yedi model, bilmiyorum, model önemli değil. Aracın şu an göğsünü sökeceğiz. Direksiyon üstünü söküyoruz şuradaki. Şimdi vidalarını söktüm. Malzeme geldi. Malzemeyi koyduk. Bunun amaç konsolunu sökeceğiz ve içerisindeki klima peteğini alacağız. Şurada bir vidası var. Şurada bir vidası var. Bunları sökünce şu çerçeve gelecek elimize. Şimdi malzeme elimize geldi. Asılınca geldi zaten. Evet, e, panel tuşlu, motorlu. Bunu da almayı deneyeceğim. Belki alamayız, bilmiyorum. Elektrik tesisatı yoksa gerek yok. Kendi panelini kullanacağım. Kilometre. Kilometre camı sökeceğiz. Sonra bunu alacağız. Nasıl yapacaksak. Zor oluyor arkadaşlar. Zor. Arkadaşlar onca saat uğraştık. Grubumuz da sağ olsun. Dedi ki işte demirle beraber söküyoruz. Aldık ve evet, gördüğünüz gibi demirle beraber tesisat da geliyor. Demirle beraber söktük. Çok zor oldu. Mahvetti beni oruç oruç. Nasıl yaptık? Şu iki vidayı söktük. İki vida. Şuradaki vidalar, direksiyondaki vidaları, şuradaki vidaları, şuradaki vidaları söktük. Öyle çıkardık. Demirle beraber. Unutmayın, demirle beraber. Arkadaşlar göğüslüğü söktük. İçi bu şekilde çıktı. Hepsi aha buradaki kısımlarını sökmek için. Evet, göğüslük, lanet göğüslük, böyle bir şey. Demek ki neymiş? Komple çıkıyormuş. Demirle beraber. Öğrenmiş olduk. Şimdi gelelim klimayı nasıl montajlayacağız buraya. Hangisi klimanın ıvırı zıvırı. Altta vidaları varmış. Şurada cart diye çıkınca bak klimanın radyatörü geldi. Fokus pokus. Bu buraya giriyor. Bu da buradan böyle böyle bir şeyler oluyor işte. Bendeki de muhtemelen böyle tuhaf saçma bir şey. Bu buradan üfürüyor. Burası soğuk hava. Buradakiler soğuk. Burada buradan soğuğu alıyor. Buradan böyle. Burası buzlama yapıyor muhtemelen. Bu kadar basit, klimayı söktük.